Merhaba arkadaşlar. Biz Ayza'yla değişik bir parka geldik. Bakın. Bu park çok güzel. Gördünüz mü? Aa, düştü Ayza. Hadi gel beraber kaydırağa çıkalım gel. Hadi gel. Gel buradan çıkalım gel. Buradan çıkılıyormuş gel. Geç bakalım koş koş koş. Bayağıdır oldu biz gelmiyoruz parka. Ayza çok özledi parkı. Gel bakalım. Gel. Yavaş. Hoppa. Çık bakalım anneciğim hadi. Bulalım bakalım neredeymiş. Nereden çıkmamız gerekiyormuş? Aa, nasıl güzelmiş buralar. Hoppa. Çık bakalım. Hop taşıdım seni. Heh, şuradan. Buradan çıkacaksın anneciğim bak. Buradan çıkacağım. Çık bakalım kafanı çarpma yavaş. Yardım et bana Ayza ben de çıkayım dur. Hoppa. Gel şu kaydırağa gideceğiz ama. Gel. Oradan mı kayacağım? Gel gel şuna gidelim biz. Şuna gidelim. Çık bakalım. Gel bakalım. Eğil. Şuradan gir annem. Gir. Gir bakalım. Hayır hayır hayır. Şuradan. Gir bakalım. Gir. Yavaş yavaş. Heh. Yan tarafa geç. Geç yan tarafa. Bekliyorum seni aşağıda tamam mı? Geç bakalım. Ayza gelecek. Ayza'yı bekleyelim. Hadi gel bakalım Ayza. Oradan değil. Nereden geldin? <laughs> Hoppa gel. Şu yuvarlak olanına gidelim gel. Çık bakalım çık çık çık. Koş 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 anneciğim koş. Koş. Bak bebeğim buradan geçeceksin. Eğil bakalım. Eğil. Ben de geleceğim. Bak eğil bakalım. Hoppa. Geç bakalım oradan. Geç bakalım. Geç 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 çabuk bekliyorum seni. Geç bakalım. Geliyorum ben de geliyorum hadi. Geçelim hadi. Hadi hadi hadi. Ay çok yoruldum ben. Çok yoruldum ben. Hoppa. Şuraya bakın. Neredeymiş bu kaydırak? Aa geçtik orada değilmiş Ayza gel. Gel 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 yanlış yere gittik gel. Evet gel. Orada değilmiş anneciğim. Ayza geliyor mu? Aa, nerede Ayza? Gel gel buradayım bak korkma gel. Gel anneciğim. Kızım. Hadi gel bakalım sesime gel. Ayza kayboldu. Heh, gel bakalım gel. Gel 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 korkma annem. Gel. Aa, buradaymış. Hadi eğil de gel. Gel çıkalım hadi. Heh. Yavaş çık bakalım. Üste çık bakalım. Çık üste.
Ben de geliyorum prensesim. Ben bırakır mıyım seni? Hadi çık anneciğim. Hoppa. Hadi beraber kayalım kızımla. Heh, bekle beni, tamam mı? Bekle. Orada bekle, bekle. Beni bekle. Hadi bakalım Ayza'ya. Kayıyor, kayıyor, kayıyor. <laughs> Ama neden beklemedin beni? Sen neden beklemedin beni? Ayza beni beklemedi. Hoppa. Aa, düştü. Hadi gel bakalım. Gel şuraya da çıkalım. Gel. Yavaş. Yavaş boncuğum gel. Hoppa. Gel şuraya da gidelim bakalım. Ne varmış? Geldin mi? Binecek mi atlı karıncaya? Binecek misin? Fıştım. Hadi geç bakalım Ayza. Nereye? Nereye gidiyor? Aa, çok güzelmiş bu. <laughs> Ayza gel şuna çıksana bir. Gel bize müzik çal hadi. Aa, çalışmıyormuş. Çalışmıyor bu değil mi? Aa bak çalıştı Ayza. Şuraya basman lazım. Bak. Başka yere bas. A'ya bassana bir, A'ya bas. A nerede? A'ya basalım mı? Gördün mü? Hadi gel kaydıraktan kaysana biraz. Gel kaydırağa gidelim biraz. Hoppa koşalım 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 koşalım. Hadi koş. Koş bakalım kaydırağa koş. Hoppa. Hoppa. Koş anneciğim. Çık bakalım hadi, bekliyorum seni kaydırakta. Çık bakalım. Hoppa. Hoppa sarı civcivim ya. Yavaş aşkım. Hadi çık çık. Çık bakalım. Çık şuradan. Hadi şu labirente girelim bakalım hadi. Çık bakalım, kaydıraktan bekliyorum seni hadi. Çık yavaş. Yavaş kızım. Hadi çık bakalım. Çık çık çık. Hoppa. Bekliyorum seni hadi gel. Hadi gel. Anneciğim oradan girmen lazım. Hayır burada olmaz ki. Haydi bak çık şuraya. Çık bakalım. Tamam ben de geliyorum. Çık sen. Ben bekliyorum zaten seni aşağıda. Yavaş. Çık anneciğim hadi. Ayza neden çıkamıyor? Hadi kızım. Bir, iki, üç. Aferin sana. Heh, geç bakalım. Şuradan geç. Gel bekliyorum seni bak geç. Geç oradan. Geç geç geç. Hadi şuradan kay şimdi. Heh, Ayza geliyor. Ayza geliyor. Geliyor. Hoppa.
Annem. Şurada zıplamak ister misin biraz? Şurada. Zıplayacak mı biraz? Hadi gel zıpla bakalım. Hoppa yavaş. Çık bakalım, zıpla bakalım. Yavaş. Heh. Hadi zıpla. Aferin kızıma, bana doğru dön. Dön bana doğru. Hoppa. <laughs> Top atalım mı sana? Top atıyor Ayza'ya. Hop. Hop. Bir sürü top birikti bak. Aa, ne varmış burada? Bak, pembe top da varmış burada, gördün mü? Hem de iki tane varmış. Hadi nereye gidelim? Nereye gidelim? Düştü. Çık bakalım aşkım, yavaş yavaş. Yavaş tutayım ben seni. Hoppa. Hop. Hadi koş. Gel şuraya çıksana bir, ne varmış burada? Gel beraber çıkalım. Topları bırakalım. Heh. Çık bakalım aşkım. Topları bırak anneciğim. Topları bırak. Bırak topları. Ben atayım oraya topları. Heh. Hadi git bakalım. Yavaş. Evet hadi geç buradan. Buradan geç. Ne oldu? Hadi geç. <gasps> Geçtin. Merhaba. <laughs> Geç bakalım. Görüyorum seni Ayza. Hadi gel. Hop. Annem. Gördüm seni. Buradan buradan geç. Biraz daha devam et. Gel bak. Görüyorum ben seni. Geç bakalım. Heh, oradan da geç. Geç oradan. Geç anneciğim, oradan geç. Geç oradan. Geçmeyeceksin mi?
Oraya mı geçelim? Ama bence